Çünkü bir gayrimenkul zamanla eskir. Tamam mı Melis Hanım? Çünkü eskir. Ev eskidikçe eskir, eskidikçe eskir ve kimseye bak, siz yepyeni evde oturuyorsunuz. İşte biz 15-20 yıllık bir evde oturuyoruz ama büyük ihtimalle <laughs> ben de zamanla dönüşüme girecek burası, değiştirmek zorunda kalacağım. İnsanlar evler eskidikçe oturmak istemez. Deprem riskinden dolayı işte arıtması patlar, borusu patlar, modeli eskir gibi, yani araba gibi düşün. Nasıl araba eskidikçe bir değer kaybeder? Aslında evler de eskidikçe değer kaybeder. Yine okullarda bunu çok anlatmazlar. Ama evler değer kaybeder, değer kaybeder, değer kaybeder. Amortismana uğrar. Biz evlerin değer kaybettiğini enflasyon çok yüksek olduğu için fark etmeyiz. Bir de evin arsası değerlenir. Evin arsası değerlendiği için de ev değerleniyor gibi gözükür. Dolayısıyla aslına bakarsanız bir ev aldığınızda, siz her zaman söylüyorum. Bu arada çok özür dilerim, midem biraz şey. 100 liralık bir ev aldığınızda 50 liralık arsa alırsınız, 50 liraya ev alırsınız. Tamam mı? Zamanla o 30-35 yıl sonra o ev eskir, 0 liraya düşer. Sizin o para eden malınız aslında arsasıdır.